Golden Gamers T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Benim değil. Neden diyeceksiniz? Normalde Warzone videolarına girerken e, oyun içerisinden bir önce giriş çekiyorum. Daha sonra oynadığım oyunlarla beraber işte şu program üzerinde editliyorum ben bunları. E, bugün şu an bir on beş gigabayt güncelleme var. Yeni geldi bu. Ben oyunu oynadım az önce bir. Tam zaten son oyunumdu. E, o oyunla ilgili sizinle konuşacağız. E, oyunda hile var. Yani ya, ilk defa karşılaştım ben, o yüzden size de soruyorum. Daha önce size başınıza geldi mi? Ya da bu adam hile mi? Gerçekten çok mu iyi oynuyor yoksa? Yorumlara yazmanızı bekliyorum hepinizin. Birazdan oyuna geçeceğiz. Ee, izleyeceksiniz. Oyunu baştan itibaren göstereceğim ben size. Yani ilk başta kendi oynadığım kısmı da göstereceğim. Ee, yaklaşık herhalde bir videonun sekiz, dokuz veya onuncu dakikalarında bir yerde olması lazım. Ben onu yazarım aşağıya. Öldüğüm yeri, o hileli adama öldüğüm yeri. Eğer hile ise siz de bir yorumlara yazın. Ben de bileyim, ben o kadar oynadım oyunu. İlk defa denk geliyorum böyle bir şey. Ya da ben fark etmedim daha önce de denk geldiysem. Bakalım. O zaman videoya geçelim. Evet, tekrar hoş geldiniz dostlar. Hemen bir bakalım haritamıza. İneceğimiz yere karar verelim. Şu bizim mekana inelim. Şuraya inelim direkt. Bir iki oyun oynadım da çok sinirim bozuldu arkadaşlar ya. Vallahi çok sinirim bozuldu. Yani şu oyunun şu hasar dengesini, ses sistemini kim yaptıysa bir daha oyun oyun vermesinler bu adama ya. Vallahi vermesinler. Bir daha yap-, yaptırmasınlar hiçbir şey bu adama. Ya böyle bir şey yok abi. Ya şu, şu oyunda Dead Silence'ın olması dünyanın en saçma işi. Ya git multiplayer'a koy, okey. Multiplayer'da olsun eyvallah. Ama şu Warzone'da olmasın abi Dead Silence. Dead Silence'ı da geç-, geçtim. Bazen bug'a giriyor. Yine duymuyorsun ya. E bir düzeltin şunu abi. Oyuna yeni silah getiriyorlar hala. Şunu düzeltin ya. Şu ses sistemini bir düzeltin. Şu armorların saçma sapan hasar tutmasını bir düzeltin ya. Saçma salak S M G'lerin A R'lerden fazla vurmasını bir düzeltin. S M G ya. S M G A R'den fazla hasar vuruyor. Ciddi diyorum. A U G, Scar, Scar kadar hasarı var A U G'un. Saçma değil mi size, sizce de? Yani şuna bir düzen getirmediler hala. Yani az olmadı abi çıkalı oyun. Bir ayı bulacak. Cam kırılıyor, sesini duymuyorsun. Ya önceki oyun şu evin camı kırılmış. Bak yine buraya atlamıştım. Şu evin camı kırılıyor. Ben şuradan sesini duymuyorum. Yani dikkatli bir insandır arkadaşlar. Duyarım yani kırılsa. Duymadım. Demek ki kırılmadı yani.
Ben ölmedim zaten. O reis bu nece bir taktiktir ya. Sis attı. Zırh yok. Buradaki adam bu. Şurada birileri daha var da zırhım yok ya. Lan. Heh. Şunu bir salalım.
Enemy personal radar in the air.
Abi. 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 Ya dışarı saldım direkt. Ya salak oyun. Vallahi salak ya. Vallahi salak. Buradan da çıkmaz şimdi. Bak. Çıkmaz. Çünkü bu oyun geri zekalı. Bu oyun saçma salak bir oyun. Şuna bak ya. Bir tane mal burada var. Bir tane de burada var. İkisi de yatıyor değil mi? Bak biri burada yatıyor. Çok güzel. Zırh mırh kalmadı adamda da. Diğeri de şurada yatıyor. Zırh çıkacak. Zırh çık çıkmadı yine. Ne güzel yatıyorsun lan orada. Abi zırh yok ya. Zırh yok ya. <laughs> Şaka gibi ya. Ya zırh olsa alacağım be. Ya. Şu mala öldük ya.
Gulag. If you survive, you earn your freedom.
Abi bu kadar hasar tanklamasın şu zırhlar ya.
Fight's begun.
Headshot çektim adama.
While you wait, feel free to give these wankers a proper jeering.
Ölmesi lazım.
And if you find something to throw, feel free to give them that as well.
Şu mal beni öldürdü yani.
Fight's kicking off. Get ready to fight. You're next.
Of. Sinirlerim var ya, böyle alt üst oluyor şu oyunda. Ne zaman girsem böyle oluyor.
You win this fight and you return to the front line.
Nefret ediyorum.
But if you lose, you're done here.
Rushlayacağım direkt.
Time to earn your freedom, soldier. Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment.
Yani dünyanın en saçma olayı, net söyleyeyim yani. Şu sesler, armor. Bıktım, yemin ederim bıktım ya.
Enemy personal radar in the air.
Adam yatıyor evin içinde. İkisi de geçmiş tertemiz. Oyun sonuna kadar yatarlar orada.
Enemy personal radar in the air.
Yatsınlar abi. Böyle oynayalım oyunu. Yata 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 oynayalım. Çok zevkli oyun. Oyunu benim gibi oynamak isteyenler gerçekten gram zevk almıyor artık oyundan. Net söylüyorum, gram zevk alınmıyor oyundan. Squad moddan zevk alıyorum sadece. Onun dışında solo'dan nefret ediyorum. Hadi gelin.
Enemy personal radar in the air.
Markete gitti. Geber. Abi çekebileyim ya. Boşa gitti şu. Keşke bekleseydim de alsaydım, ondan sonra vursaydım. Ölsem küfrederdim. Dursun ya. U A V falan basıyorlar. Bana para lazım. Burası lootlandı iyice. Şuradan şeye gidelim ya. Stadyuma gidelim. Bu arada A U G'un hasarı Scarline'ı dedim ama tutup da şeyden bakarsanız, e, oyun içinden bakarsanız, silah damage'ını karşılaştırırsanız oyun içinden A U G'un hasarı çok daha düşük görünüyor. Ama öyle değil. Yani oyun içindeki o damage şeyi sıkıntılı biraz. Yanlış. Net çünkü A U G'la geçen gün üç zırhım varken adam üç tane normal body shot'la öldürdü beni. üç body shot A U G'la.
Hadi üç olmasın, dört olsun yani. Yanlış saymış olayım. dört bile az bence. Çünkü ben M dörtte altı yedi vuruşta zor öldürüyorum body shot'larda. Yani A U G'un böyle olması sıkıntı değil de hani yani böyle yapacaksan S M G yerine getir şeye koy yani. Assault Rifle'a koy A U G'u. Abi burada mı yukarıda mı onu anlayamadım. Ha burada.
Friendly loadout drop on the way.
Ne?
They hit us hard that time, but we'll settle the score.
Ne? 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 Hile.
Personal radar in the air.
Görüyorsun bak bak bak. Abi hile değilse ben de bir şey bilmiyorum. Beni vurun. Bu adam hile değilse beni vursunlar. Şu mesafeden yapamazsın onu. Lan adamın ekranında görünmüyorum bile. Görünmüyorum. Ekranında görünmüyorum. Yokum. Bak şu an sıkıyor ama muhtemelen sıktığı yerdeki adamlar hareketli. Hareketli olduğu için vuramıyor şu an. Ben az önce durduğum için beni vurabildi. Hile değilse beni, beni öldürün beni. İzleyeceğim, devam edelim. İzleyelim abi, bu adamı izleyelim bugün. Spectate şöyle yapalım ha.
Enemy personal radar in the air.
Biz de görelim. Baksana nasıl vuruyor. Buradan o mesafeyi vuramaz. Yok öyle bir şey. Bak bak bak. Nasıl görüyor adamın yerini. Dümdüz görüyor. Bak çekmiş Cluster Strike'a da. İzleyelim abi.
Enemy personal radar in the air.
Bu, bugün bu, bu adamın videosu gelsin yani. on beş kili var şu an. Bakalım hile mi değil mi, siz kendiniz karar verin.
I'll take the wheel.
I'll drive. Strap yourself in.
Çok merak ettim. Harbiden çok merak ediyorum yani. Yapacak, yine aynısını yapacak. Bakar mısın şuna? Yok böyle bir şey. Bak, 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 bak. Muhtemelen görüyor orada birini şu an. Çok merak ettim ne yapacak. Şuna bak abi, buradan imkanı yok. Adamın kafasına çıkardığını bile görmüyorsun. Rastgele sıkıp headshot mı atıyor bu adam şu an? Bak bak. Kimse bu kadar kendine güvenip olduğu yer bak. İzliyor, görüyor adamın oradan çıkabileceğini. Duvarın arkasını görüyor hileden.
I'll drive us.
Yani böyle oynayacaksak oyunu oynayalım abi. Çok güzel oyun yani, değil mi? Evet, çok güzel oyun. Adamın on yedi kill'i var. Benim gibi izleyen en az beş kişi vardır adamı şu an. Böyle oynayalım abi oyunu.
Yani kimsenin bu kadar iyi oynamasına imkan ve ihtimal yok bu arada. Net söyleyeyim, bu kadar yok. Yani tutup da o adamın, yani müneccim misin kardeşim? Yani o adamın o şeyden çıkacağını gördün mü az öncekine? Bak mermisi bitti. Mermi arıyor şu an. Gidip munitions box alacak.
Enemy personal radar in the air.
Şu sağ arkasında duran adam bir vursa şunu da. Oh. Oh. Fark etmedi galiba. Çok mutluyum şu an. Acaba gulagını izleyebiliyor muyum bu adamın? Bu adamı gulakta izlemek hoşuma giderdi ya. Böyle oynayalım abi oyunu. Böyle oynayın, bırakın. Başka şekilde oynamayın.
I need close air support on this target.
Yani indirin siz de hilenizi. Böyle oynayalım oyunu. Okey. Neyse. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.